Sözleşme imzaladım. Mutluyum, güzel bir proje oldu. Hayırlı olur inşallah.
Oruç Reis Mahallesi'nde oturuyorum. 590 sokakta. Binamız eski olduğu için Esenler Belediyesi'nin yaptırmış olduğu kentsel dönüşüm projesinden yararlanıp imza atmaya geldik. Allah razı olsun diyorum.
40 yıldır bizim sorunumuza kimse el atmadı. Bunun için ilk önce ben Esenler Belediye Başkanımız Sayın Tevfik Göksu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımı kutluyorum. Çünkü yıllardır çözülemeyen bu sorunumuzu el atmasıyla biz şu anda rahatladık.
125 metrekare daireme daire veriyorlar. Arayıp da bulamadığı şey yani. Çok adaletli oldu.
Biz de hadi neyse de bizlere boş ver. Çoluk çocuğumuzun geleceği garanti altına almış oldu. Parklarımız, oturma yerlerimiz, düzenimiz, yani çok güzel bir imkan sundu bize. Bunun için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum ben.